Kağıttan ddakji nasıl yapılır? Şimdi bir, ilk önce bir tane A dört kağıt alıp ortadan ikiye katlıyorum. Ortadan ikiye katladıktan sonra kenarları ortaya doğru katlıyorum. Sonra burayı tekrar ortaya doğru katlıyorum. Sonra açıyorum. Ortada bir çizgi oluştu. Burayı böyle çizgiye kadar katlıyorum. Sonra burayı böyle çizgiye kadar katlıyorum. Sonra burayı böyle açıp şuraya yak, şu çizgiye yaklaşık olarak katlıyorum. Yani şuradaki çizgi şu çizgiye eşit olacak. Katladım. Sonra sonra bunu böyle katlıyorum ve burasını böyle olmuştu en son. Burasını böyle üçgen şekilde buraya katlayıp bunu böyle tutup bunu açıp buraya kapatıyorum ve sonra tekrar burayı kapatıyorum. Böyle gözüküyor. Bunu böyle katlıyorum. Sonra böyle katladıktan sonra bunu şuraya doğru katlıyorum ve tekrar şuraya üçgen yapıyorum. Üçgen yaptıktan sonra bunu da içeri kapatıyorum. Şu üçgeni böyle yaptıktan sonra üçgen şeklinde katlamıştık. Sonra bunun içine bu üçgeni buraya geçirip şuradan geçiriyorum. Ve hazır. İkinciyi de yaptık. İkincisini de yaptıktan sonra boyuyoruz. Ve bitti. Ama bunları renkli kağıttan yaparsanız boyamaya gerek kalmaz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.